Burak öğretmen buzdolabının üzerini aile albümüne çevirmiş.
Bu babam. Babamın gençliği. Şöyle.
Şu mu?
Evet babam.
Acayip benziyorsunuz ya.
Evet benzeriz babama. Ee, annem şöyle vesikalık babamın. Şöyle aile fotoğrafları birazcık.
Bu senin küçüklüğün mü?
Küçüklüğüm bunlar hep küçüklüğüm. Burada işte tatildeyken falan. Bu da küçüklüğüm.
Bu da küçüklüğün.
Hı hı.
Evet.
Çocukluğunda da pek yakışıklıymış. Buzdolabına bir de Selena takvimi asmış.
Sürekli gözünün önünde yani onlardan ayrılamıyorsun galiba.
Evet, Serenasız yapamıyorum. <laughs>
Sevgili seyirciler, bekar evinde bulaşık böyle yıkanır.
Abicim bak şimdi nasıl?
Nasıl yıkanıyor?
Hani bunu kirli diyelim. Kirli olunca suyu açıyoruz ilk önce.
Tabağı aldık, tab kiri tabağı aldık.
Deterjanımızı koyuyoruz. Biraz ıslatıyoruz şöyle, köpürtüyoruz. Ondan sonra kirli tabağımızı alıyoruz. Gerçi bu biraz temiz ama.
Sonra süngerle.
Şöyle bir süngerle iyicene yıkıyoruz. <laughs> Ağzım Uğur Dündar geldi biraz. <laughs>
Burak öğretmenin bütün kar- karizması gitti değil mi?
Gitti vallahi, bitirdiniz abi, yaktınız beni. <laughs> Ne yapayım anne, yıkıyoruz.
Akşama yemekte tarhana çorbası var anlaşılan.
<laughs> Şöyle. Bu tarhana çorbası.
Sen mi yaptın?
Ha, bunu ben yaptım.
Hazır çorba mı yoksa tarhana mı yaptın?
Onu annem getirdi ya, bir şey oluyor onun böyle, nasıl diyeyim, toz haline geliyor.
Toz.
Ondan sonra onu böyle tarif etti. Suyla muyla yaptım bir şeyler.
Bakalım çekimlerden arta kalan zamanlarda Gökhan neler yapıyormuş.
Evde olunca daha çok D V D izliyorum. Yani D V D'lere bakıyorum. Onun dışında PlayStation oynuyoruz. Gerçi PlayStation bu ara bir bozukluk yaptı ama onu yaptıracağım. Onun dışında P S P var şöyle. <laughs> P S P'den oynuyoruz artık geçici olarak. Müzik dinliyorum. Ben evde vakit geçirmeyi seviyorum aslında. Daha çok dışarıda işte hani arkadaşlarla oturup bir yerde oturup kahve içiyoruz. Ben gezmeyi de severim.
Peki bir gün bekarlık canına tak edip artık bu eve bir Selena lazım der mi?
<laughs> Yok canım, hani bekarlık yine devam eder. Bir yirmi beş otuza kadar gider. Zaten yirmi, yirmi bire girdim.
Kaç yaşındasın Burak? yirmi. O yani daha o zaman senin bir...
Daha gencim ama onlar için.
Değil mi?
İşte kız arkadaş falan şöyle bir hani iyi bir hamarat bir kız arkadaş bulursak gelir işleri yapar inşallah. <laughs>
Gökhan Keser bir ara ağzından kaçırıveriyor. Meğer yardıma gelen kız arkadaşları varmış.
Var canım öyle arkadaşlarım arada böyle yardıma falan geliyorlar.
Geliyorlar.
Öyle samimi hani nasıl diyeyim, gerçekten görüştüğüm, dostum dediğim kız arkadaşlarım var.
Gökhan istediği eğitimi alamamaktan dert yanıyor. Amacı konservatuvara gitmekmiş ama olmamış. Ama şansını yeniden denemekte kararlı.
İzmir'de dokuz Eylül'e başlamıştım. Orada e, endüstri elektronik bölümündeydim. Daha sonra İstanbul'a gelme şey mevzuatları oldu. Ondan sonra öyle bir kararsızlık oldu. Zaten okulda çok hani istediğim bölümdeydi. Konservatuar istiyordum ben.
Tercih ettim, İstanbul'a geldim. Daha sonra şimdi açık öğretimdeyim zaten ama bu sene tekrar sınava girip bir konservatuvara girmek istiyorum.
Gökhan Keser'in hayranlarıyla başı dertte. İkide bir yolda durdurup Selena'yla ne zaman evleneceğini soruyorlarmış.
Onu çok soruyorlar. Sen ne zaman evleneceksin, işte ne olacak, ne bitecek falan filan. Ben de bekleyin diyorum. Herhalde işte en sonunda belki bir güzel bir sürpriz olabilir.
İşte Gökhan'ın ev hali. D V D ve televizyonu böyle izler. Teli kopmadan da böyle gitar çalardı.